Son beyte gelince ağlamasını artırdı ve Allah'tan af diledi. O kadar ki ona karşı dargın olan kalbimi kendisine döndürdü. Suçunu itiraf eden bir günahkar, hakkında Allah'tan ne isterse ben de onun için o niyazda bulundum. Sonra akan gözyaşlarını kesti ve dağarcığını koltuğuna alarak ayrıldı. Oğluna da geri kalanı da sen al, Allah koruyucudur dedi. Bu hikayeyi anlatan diyor ki, yılan ve yavrusunun gittiklerini ve illetin dağlanmadan son bulduğunu görünce anladım ki, handa daha fazla kalmak beni haysiyet kırıcı işlere sokacaktır. Hemen denkçiğimi sardım ve hareket için hazırlandım. Bütün bir gece Tıybe doğru yol aldım. Hatibin cezasını da Allah'a bıraktım. 30. Makame Suriye. Haris İbni Hemmam anlatıyor ve diyor ki, Bağdat'tan Sur şehrine gitmiştim. Orada büyük bir servet kazanıp itibar sahibi olunca, Mısır'a karşı içimde cömertin vermeye hastanın hekimi olan şiddetli arzusu gibi bir arzu duydum. Ve hemen beni şehre bağlayan alakaları bir tarafa attım ve yolculuğa engel olacak şeyleri terk ettim. Çıplak atın sırtına bindim ve hayvanı deve kuşu hızıyla Mısır tarafına koşturdum. Epeyce bir yorgunluk zahmetine katlandıktan ve ölüm tehlikeleri atlattıktan sonra Mısır'a girdim. İçimde sarhoşun sabah şarabına ve gecesini azap içinde geçiren bir insanın sabahın açılışına karşı insanın duyduğu iştiyak gibi bir iştiyak sardı. Bir gün altımda adımlarını kısa atan bir at olduğu halde şehri dolaşıyordum. O sırada kısa tüylü atlara binmiş bir yıldız kümesini andıran bir topluluk gördüm. Onlardan tenezzühe çıkışlarının sebebini ve maksatlarının ne olduğunu sorduğum zaman bana şu cevabı verdiler. Arkadaşlar şahittirler, hep birlikte nikaha gidiyoruz. Sofradaki helvadan atıştırmak ve gelinin başından saçılanlardan toplamak zevki beni de bu süratle gidenlerin arasına kattı. Epeyce bir yol aldıktan sonra sahibinin zenginliğine ve eşraftan bulunduğuna delalet eden avlusu geniş, konağımsı bir evin önünde durduk. Atların sırtından inip içeri girince gözüme duvarları eski ve yırtık elbiselerle kaplanmış, asılı zembillerle donatılmış bir sofa ilişti. Ortada güzel bir kürsü ve üzerinde kadife bir minderi oturmuş bir şahıs vardı. Daha işin başlangıcındaki bu hal, bu acayip durum beni şaşırttı ve gördüğüm bu menhus şeyler beni kötü yorumlara düşürdü. Meraktan kurtulmak için kapı yanındaki sedirde kadife bir minder üzerinde oturan bir adamın yanına sokuldum ve kendisinden bu evin sahibinin kim olduğunu Allah rızası için söylemesini rica ettim. O bana şu malumatı verdi.
Evin belli başlı bir sahibi yoktur. Kimin olduğu meçhuldür. Yalnız şu var ki burası şunun bunun arkasından gidenlerin, dilencilerin toplandığı, sokaklarda ilahi okuyarak dolaşanların, kapı çalanların girdiği bir yerdir. Kendi kendime, eyvah dedim, hiçe gitti zahmetler, umduğum boşa çıktı. Hemen dönmeye karar verdimse de, gelir gelmez gitmeyi, halkı bırakıp yalnız olarak dönmeyi uygun bulmadım ve can sıkıntısına katlanarak serçenin kafese girişi gibi içeri girdim. Bir de baktım ki evin içi sanatla işlenmiş kürsüler, döşenmiş halılar, dizilmiş yastıklar, asılmış perdelerle donatılmış. Bir gelin de elbisesi içinde ortada salınıyor, halayıklar arasında nazlı nazlı geziniyor. Gelin bir Yemen padişahı gibi tahta kurulunca hemen oğlan tarafından olanların arasından biri bağırdı. Yüzsüz dilencilerin piri, üstadların üstadı, Sasan aşkına niyaz ederiz ki bu parlak ve uğurlu günde, bu mübarek nikahı çok dolaşan, diyarlar gezen ve dilencilik mesleğinde yetişip ihtiyarlayan bir zattan başka kimse kıymasın. Oğlan tarafının bu teklifi, kız tarafından olanların hoşuna gitti ve bu şartlar kendisinde bulunan adamın getirilmesine müsaade edildi. Az sonra zamanın belini büktüğü, günlerin saçını ağarttığı bir ihtiyar ortaya çıktı. Meclistekiler onu koltuklayıp getirmeye hazırlandılar. Karşılamak için koştular. İhtiyar şilteye oturunca heybetinden ses seda kesilmişti. İhtiyar yerinde rahatlaştıktan ve eliyle sakalını sıvazladıktan sonra şu hitabeyi söyledi. Hamdü sena, ihsanı başlangıçta veren, nasipleri başlangıçta ayıran, yalvarmakla kendisine yaklaşılan, muratları hasıl olması kendisinden beklenen Allah'a mahsustur. O öyle bir Allah'tır ki mallar için zekat verilmesini emretmiş, dilencileri kovmaktan men eylemiştir. Tatlı yenir, kolay yutulur yiyecek verdiğinden ötürü Allah'a hamd eder ve git Allah versin gibi sözleri işitmekten ona sığınırım. Bilirim ve bildiririm ki Allah'tan başka bir mabut yoktur. Yine bilirim ve bildiririm ki Hz. Muhammed onun merhametli bir kulu, keremi çok bir Resulüdür. Onu İslamiyet'in ziyasıyla cehalet karanlığını gidersin, zenginlerden fakirlere pay ayırsın diye göndermiştir. Ebul Ambes'in kızı, Kambes'in sırtarıp ardılıcı insan topluluklarından yüzsüzce dilenici, ekmek ve para koparmak için kapı kapı dolaşıcı, kavga gürültüde paça koparıcı bir meslektaş olduğunu öğrendiğinden kendisinin arkadaşlığını evlenme hususunda onun muvafakatini istiyor. Ona mihir olarak da bir torbayla başı demirle bir asa, bir başörtüsü, bir de ağzı dar bir çömlek veriyor. Artık siz de böyle bir nikahı kıyınız ve ipinizi onun ipine ulaştırınız. Eğer yoksulluktan korkuyorsanız Allah yakında lütfuyla sizleri zengin eder.
İhtiyar hitabesine son verip de evlenme hususunu kız tarafıyla sağlama bağlayınca etraftan kendisine haddinden fazla para yağdırıldı. Zira sözleriyle cimrileri bile vermeye teşvik etmişti. Sonra kalktı, binişinin eteklerini sürüyerek dilenci güruhundan ibaret olan cemaatin önüne geçti. Herkesin tam yerine oturduğu ve önündeki kaptan yemeğe başladığı sırada ben aradan sıyrıldım ve kaçmaya başladım. Fakat o esnada ihtiyarın gözü bana ilişti, göz göze geldik. Bana, "Nereye ey cimri?" dedi, "Cömertlerle beraber bulunmak istemiyor musun?" Ona şu teklifte bulundum. Gökleri tabaka tabaka yaratan ve onları yıldızlarla aydınlatan Allah'a yemin ederim ki, nerede doğup yetiştiğini ve nereden geldiğini bana bildirmedikçe, ne senin yemeğinden bir lokma alır ne de ekmeğine elimi sürerim. Bana dönerek, kulak ver, dinle dedi. Sonra şu şiiri okudu. Benim doğum yerim Süruç'tur ve ben orada büyüdüm. Süruç öyle bir şehirdir ki, cennet şarabı orada her şey bulunur ve kolayca tedarik edilir. Haris İbni Hemmam diyor ki, o şehrinin tarif ve tasvirini yaparken ben de şiirini hafızama alıyor yazıyordum. Her ne kadar ihtiyarlık onu kendine sıkıca bağlamışsa da anladım ki o allamemiz Ebu Zeyd'dir. Hemen eline sarılmak için koştum ve onun sahanından yemeği bir ganimet bildim. Artık Mısır'da kaldığım müddetçe geceleri yanına gider, kulaklarımı onun söz cevherleriyle doldururdum. Aramızda ayrılık kargası bağırıncaya kadar bu böyle devam etti. Sonra ondan gözün, göz yuvasından ayrılışı gibi ayrıldım.